Merhaba, Matematik Cepte YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle birlikte doğal sayılar konumuzun testini çözeceğiz. Senden istediğim önce testi sen çöz, ardından benim çözümümü izleyerek testini kontrol et. İstersen başlayabilirsin. İlk sorumuza başlayalım. Dünyanın çeşitli yerlerine seyahat eden Atilla, gördüğü hayvanların resimlerini çekmiştir. Atilla'nın gördüğü hayvanlar resimdedir. Atilla kaç çeşit hayvan görmüştür? Atilla sanırım bir safariye çıkmış ve dünyanın pek çok yerini gezmiş. Böylece çeşit çeşit hayvanların resimlerini çizmiş. Hadi birlikte seninle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Ben resimde on yedi çeşit hayvan gördüm. Cevabımız on yedi. İkinci sorumuza geldik. kırk beş sayısı aşağıdaki abaküs modellerinden hangisiyle gösterilir? Öncelikle kırk beş sayısının onluk ve birlik kısımlarına bakalım istersen seninle. kırk beş sayımızın üzerine op yazabiliriz. Yani onluk ve birlik. Eğer videoları izlediysen obu nasıl kullandığımı hatırlarsın. Şimdi baktığımızda beş tane birliği ve dört tane onluğu olması gerekiyor. Hadi başlayalım. İlk abaküsümüze baktığımızda birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane birliği var. bir, iki, üç. üç tane ise onluğu var. Böylece sayımız otuz altı oldu. İkinci abaküsümüze geçtiğimizde ise bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birlik görüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane de onluğu var. Böylece ikinci abaküsümüzdeki sayımız kırk beş. Üçüncü abaküsümüze de bakalım. bir, iki, üç. üç tane birlik. Onluklara geçebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de onlu var. Böylece üçüncü abaküsümüzdeki sayıyı da gördük. elli üç. Fakat bizden kırk beş sayısını istediği için B şıkkındaki abaküsümüz bize doğru cevabı göstermekte.
Soru üç. Bilge Baykuş'un kütüphanesinde sekiz onluk altı birlikten oluşan sayı kadar kitap bulunmaktadır. Sizce kitaplığında kaç kitap vardır? Hemen yapabiliriz bunu. Öncelikle bize verilen şey sekiz tane onluk, altı tane birlik. O halde onluk ve birlikleri sayıda nasıl yazdığımızı hatırlayalım. Onluk, birlik. Hemen Bilge Baykuş'un kaç tane onlu olduğunu yazabilirim. sekiz tane onluk ve altı tane birlikten oluşan bir sayısı varmış. Eğer bunu hatırlamıyorsam sekiz tane onluk sekiz kere onar onar sayarım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. altı tane de birer birer sayalım. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı. Ama bunu hatırlıyorsan sayımızın seksen altı olduğunu gördün. Doğru cevabımız C şıkkı. Soru dört. kırk iki sayısında nokta nokta tane onluk nokta nokta tane birlik vardır. Yukarıdaki noktalı ifadeyi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlayabiliriz? Hemen inceleyelim. kırk iki sayısından bahsettiğine göre onluk ve birlik kısımlarını yazdığımda onluk, birlik, op yani. kırk ikide baktığımda hemen onluk kısmında dört tane onluk, birlik kısmında ise iki tane birlik olduğunu gördüm. Hemen noktalı yerleri dolduralım. kırk iki sayısında nokta nokta tane onluk vardır. Kaç tane onluk var? dört. Peki nokta nokta tane birlik vardır. Kaç tane birlik var? iki. Böylece doğru şekilde cevapladım. Noktalı yerlere gelen ise dört tane onluk, iki tane birlik. O halde doğru cevabımız B şıkkı.
Soru beşteyiz. Soru beşi biraz gelecekten yazdım aslında. Ülkemizin uzayla ilgili çeşitli planlarının olduğunu ve bu bilim yarışına bizim de girdiğimizi unutmamak lazım. Evet, sorum biraz gelecek yıllardan belki de. Türkiye Uzay Ajansı bugüne kadar uzaya kırk dokuz roket göndermiştir. Aşağıdaki modellerden hangisi bu sayıyı doğru göstermektedir? Hmm, aşağıda onluk ve birliklerden oluşan modeller var. O halde modellerimizden hangisinin kırk dokuzu gösterdiğini bulalım. Buraya baktığımızda onluk ve birlik şeklinde ayırdığımız sayımızın kısımlarını yazalım. Bakalım kaç onluğu var? bir onluk, iki onluk, üç onluk, dört tane onluk kulesi görüyorum. Kaç tane birliğimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane birliğimiz var. Böylece sayımız kırk dokuz oldu. Hemen B şıkkına da bakalım. bir, iki, üç, dört tane onluk var. Onluk ve birlik yerlerimizi yazalım. dört onluğumuz, kaç birliğimiz varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de birliğimiz var. Bu sayımız ise kırk sekiz. Hemen bu şıkkımıza bakalım. Kaç tane onluk kulesi ve kaç tane birlik olduğunu görmek için bir, iki, üç, dört, beş tane onluğu, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de birliği olduğunu görüyoruz. Yani sayılarımız kırk dokuz, kırk sekiz, elli altı. Uzay Ajansı ise uzaya kırk dokuz tane roket göndermiş dedik. O halde A şıkkındaki modelimiz bizim istediğimiz kırk dokuz sayısı. Soru altı. Asyanas Oğuz'a yarışmada kaçıncı olduğunu sormuştur. Oğuz aşağıdaki cevaplardan hangisini verebilir? Evet, yarışmada bir sıra konusu mevcut. O halde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci olabilir. Ve benim videolarımda hatırlarsan sonuna uzaklardaki cikleri, yani küçük kuşları koymuştuk. Birinci olabilirdin, beşinci olabilirdin, sekizinci olabilirsin. Böylece sayının sonuna bir nokta koyarak kaçıncı sırada olduğunu söyleyebilirsin. Evet, bakalım şimdi şıklarımıza. A şıkkında iki oldum yazmış. Hayır, iki olmaz. iki, iki nokta oldum yazmış. Hayır, bu yazım da yanlış. Fakat burada ikinci olduğumu doğru şekilde yazmış. Sayım ve sonuna küçük bir nokta koyuyorum. O halde C şıkkı doğru.
Soru yedi. Evet, iki tane araştırmacı çocuk gördük. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi en büyüktür diye sormuş. Bir sayının büyük ya da küçük olduğunu o sayının içerisindeki onluk kuleleri ve birlikleri belirliyordu. O halde onluklarının ve birliklerinin kıymetli olduğunu hatırlayalım. Onluk, birlik, onluk, birlik. Burada da onluk ve birlik kısmı var. Şimdi birlikler küçük küçük ve tek tekken onluk kuleleri ise uzun uzun ve her birinin içerisinde on tane oluyordu. O halde hatırladığıma göre onluk kulesi en çok ve yüksek olanlar en büyük sayılardı. Burada altı tane onluk var, burada altı tane onluk var, burada beş tane onluk var. En az bunda var sanırım. Şimdi bunda altı onluk var ama yanında beş tane birlik var. Bunda ise altı onluk yanında sekiz tane birlik var. O halde en çok onluğu ve ardından en çok birliği bulunan sayı B şıkkımızdaki altmış sekiz sayısı. Böylece doğru cevabımız B şıkkı. Soru sekiz. Burada etrafa ağ örmüş bir örümcek görüyoruz. Bakalım sorumuzda örümcek bize ne söylüyor? Üzerine ağ ördüğüm sayılar hangileridir? Hemen bakalım. yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, A, otuz üç, otuz altı, A, kırk iki. Hmm, ben sanki burada bir şey gördüm. Umarım sen de görmüşsündür. yirmi bir, yirmi dört, hatırla bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz. Böylece üçer ritmik saymayı görmüş oldum ve ardından kırk iki geldi. O halde A ördüğüm yerlerde otuz ve otuz dokuz sayıları var. Doğru cevabımız C şıkkı.
Soru dokuz. beş onluk ve yedi birlikten oluşan sayıyı en yakın onluğa yuvarladığımızda aşağıdakilerden hangisi olur? beş onluk yedi birlikten oluşuyor. Öncelikle sayımızı hatırlayalım. Onluk ve birlik kısımları. Yani beş onluk, yedi birlik. Benim sayım elli yedi. O halde elli yedi sayısı için yuvarlamayı yapalım bakalım. Bir sayıyı yuvarlayabilmek için en yakın onluğa birlik kısmına bakıyorduk. Birlik kısmındaki sayı dördü geçmişse yan tarafındaki onluğunu yuvarlardı. Geçememişse aynı bırakırdı. Evet, bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sayısı dördü geçtiği için kendisi bir kar topuna dönüşür. Yan tarafındaki arkadaşı da bir yukarıya doğru yuvarlar. beş bir sonra altıya dönüşür. Böylece altmışa daha yakın olduğu için elli yedi sayısına en yakın olan onluk altmış. Doğru cevabımız C şıkkı. onuncu ve sonuncu sorumuza geldiğimize göre birlikte çözelim. Yukarıdaki örüntünün kuralı nedir? kırk dokuz, elli bir, elli üç, elli beş, elli yedi, elli dokuz sayıları var. Hemen bakıyorum örüntündeki sayılar artış mı göstermiş, azalış mı? Evet, kırk dokuzdan elli bire gittiğine göre örüntümdeki sayılar artış göstermiş. Bakalım nasıl artış göstermişler? kırk dokuz aklımda, elli, elli bir. Yani iki tane artış göstermiş. Hemen devam edelim. elli bir, elli iki, elli üç yine iki tane artış göstermiş. elli üç, elli dört, elli beş iki tane artış. elli beş, elli altı, elli yedi iki artış ve elli yediden elli dokuza da yine iki artış göstermiş. Böylece örüntümün kuralının artarak hem de iki tane artarak devam ettiğini öğrenmiş oldum. O halde doğru cevabım iki artış gösteren, iki artar yazan C şıkkı. Umarım testlerimizi beğenmişsindir. Seninle birlikte daha çok görüşeceğimizi umuyorum. Lütfen devamının gelmesini istiyorsan beğenmeyi, yorum yazmayı ve takip etmeyi unutma. Ben Oğuzhan, seninle sonraki testlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kal.